Emin misin? Atın orada imdat diye bağırıyor ama. O zaman acısını dindirelim.
Onsuz da idare edebilirim. Kahramanlar hep kendini feda edermiş.
Oley! İşte bu. Ay çok korktum ya.
Korkma kızım, Burcu herkese yener. Arkandayız Burcu. Aynen devam.
Bu sefer ben yeneceğim.
O kadar emin olmayın bence.
Bak kendime güvenmiyor olsam en sevdiğim kitabı getirmezdim.
Zevkle okuyacağım.
<laughs> Sen getirdin mi?
Sözümü tutarım ben. İddia iddiadır. En sevdiğim kitabımı getirdim.
Ayrılınca üzülme.
Üzülürüm. Çünkü babam almıştı. Babam için yenilmeyeceğim. Şah.
Sanırım benim kitap gidiyor. Neyse ki kurtardım paçayı. Ne oldu? Kaldım birden.
Düşünüyorum.
Ne zaman başladın satranç oynamaya?
3 yaşımdayken babam öğretmeye başlamış.
Sever mi satranç?
Evet, çok. Ama en çok beni sever. Sonra da annemi.
Babamın kızıyım diyorsun yani.
Ha, yok, ben demiyorum. Annem diyor. Bizi biraz kıskanır da. Biz de babamla öyle gülüp geçeriz.
Yani babanla en çok satranç oynamayı seviyorsun.
Ya ben onunla boş boş oturmaya bile bayılıyorum. Her şeyi eğlenceli hale getirmeyi başarıyor. Bence o dünyanın en şahane babası. Ya neyse, çok konuştum. Ama düşündüm de. Şah. Bu kitap benim olacak. Ve mat.
Oley! Burcu! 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 Burcu!
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar hak ettin.
Teşekkür ederim.
Burcu hadi açsana, çok merak ettik hangi kitabı almış?
Teneffüste açarız.
Burcu. Yarına verdiğim alıştırmaları yap, oldu mu?
Eve gidince hemen kitabımı okumaya başlayacağım hocam.
<laughs> Ama yani ödevleri de ihmal etme.
Anlaştık. Görüşürüz.
Hoşça kal. Hüma. Ne oldu?
Hiç iyi şeyler olmuyor Oktay.
Anlat.
Çok yalnızım. Çok çaresizim Oktay. Artık hiç kimsem kalmadı.
Ben varım. Ben buradayım.
Oktay.
Tamam. Dinlen sen. Kusura bakma. O da biraz dağınık. Gel. Ben yanındayım. Tamam. İçecek bir şey.
Oktay.
Efendim müdür bey.
Oktay Bey, rahatsız ettim.
Yo, rica ederim, buyurun.
Sözleşmeniz hazır. İşleme koymamız için bugün imza atmanız gerekiyor.
Tamam.
Peki mesai bitiminden önce gelebilir misiniz?
Birazdan çıkar gelirim.
Peki, bekliyorum o zaman.
Görüşmek üzere.
Bir yere mi gidiyorsun?
Küçük bir işim var, hemen halledip geleceğim. İyi misin?
Bilmiyorum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Nedeni belli değil mi?
Neden?
Çünkü birbirimize aşığız. Hala çok aşığız.
Hala. Bazı kelimeler ne çok şey anlatıyor değil mi? Niye bırakıp gittin Oktay? Neden benden vazgeçtin? Bunca yıl sonra niye biz gizlice bir otel odasında buluşuyoruz? Hiç sordun mu kendine? Bırakıp gitmeseydin nasıl olurdu diye.
Sordum. Çok sordum Hüma.
Ne cevap buldun?
Ne kadar işe yaramaz bir adam olduğumu anladım her sorduğumda.
Ama ben o işe yaramaz adamı çok sevmiştim. Deli dolu ne yapacağını bilmeyen adama aşık olmuştum.
Biliyorum. Hemen geleceğim.